Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle bir hackimizi tanıtacağız. Hackimiz e, Cold Royale, yani Clash Royale hack'i. Burada bir sandığımız var. Sandıkları açalım. Ya az önce açtım. Durduracağımı kapattım diyor. O yüzden açamıyorum arkadaşlar. Buradan zaten bunları veriyorlar. Topladığından hack. Zaten hep sınırsız zaten. Burada yeni çıkan kartımız var. E, top arabası. E, Mega şövalye. Sonra şey vardı bir de. E, bayağı kartlar geldi oyun arkadaşlar. Yeni çok iyi kartlar geldi. Hemen bakalım. Yeni kartlar, yeni kartlar. Ha bak burada e, uçan makine var. Bu çok iyi işe yarıyor. Bir tane de balon vardı. Balon nerede? Ha bak bir de bu vardı. Bu var arkadaşlar. İskelet balonu. Bunu patlattığınızda hem de hemen kullanalım, gösterelim. Nasıl e, yeni şeyler gelmiş, iyi mi kötü mü diyerekten. E, neredeydi diğeri? Diğeri buradaydı da. Nereye gitti? Burada. Şimdi burayı da bunun yerine koyalım. Şifacıyı da koyalım. Şifacı da koyalım. Yanlış şeyi çıkarttım. Arkadaşlar iki dakika desteği yapıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Son bir ayda yeni çıkan kartları koydum. Mega Şövalye, Gece Cadısı, İskelet Balonu, Yarasalar. Tabii ben onları çekmeye bayağı bir geç başladım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayınız. Şimdi hemen bir savaş yapalım diyelim. Bakalım alacağım mı? Ee, bir de e, şöyle bir şey var. Ee, arkadaşınız da bu eki indirirse beraber klan kurup savaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir özelliği var bu ekin. Mesela şimdi Mega'yı atalım. Mega atınca bir de hasar veriyor böyle. Ee, şey gibi. Bir de yeni yeni gelen kartları atacağım. Ee, aklıma gelmedi. Elektrik şey gibi. Aa, Wizard büyücüsü. Az önce aklıma gelmedi. Kusura bakmayın. Evet, adam bak adam şifacı başladı. Orayı alsın. Ben şuraya gece cadısı attım. Arkasından da haydut atacağım. Ama şunlar bayağı vuruyor, yürüyen top. Şu yürüyen top ismi. Şifacı. Hipi basabiliyor muyum buna? Çok merak ettim. Hayır. Boş yere gitti. Haydut vuramaz oraya. Ben onu boş yere attım. Haydut birazcık vursun ona arkadaşlar. Şimdi onun arkasından bunu atalım. O kuleyi alırken bile seni öldürek.
Çok düşük. E, ya yükseltip kullanırsınız. Yani ben yükseltmedim. Hızlı olsun. Şimdi şuraya o yukarıya vuruyor mu? Vurmuyor ya, şey vuruyordu. Şey daha iyi bence. Buna H P basak dur. İyileştirme bak. Bunlar da bu yüzden işe yarıyor. O, o kuleye de haydut hasar versin. Hangi kule gideceğini şaşırsın adam. Yani bu adam değil. E, İ D C sahtekar diye isim var adamın. Ha, böyle isim oyunda yok yani. Şey diye. Yani hack yapan öyle yapmış. Ne bileyim. Ee, sonra skinler altın, skinler e, ama ana kule sağda da gördüğünüz gibi altın. Hmm, sonradan ne gösterelim. Böyle arkadaşlar hackimizde e, videoya e, bir gün içerisinde bir gün içerisinde elli like gelirse hack'i paylaşacağım. Kesin kesin paylaşacağım. Eğer yok abi paylaşmayacağım, güvenmiyorsunuz falan diye harbi paylaşacağım. O kadar yemin ettik. Ölmesin o ya. Adam diğer kuleyi aldı, bir de üç taş aldı. Böyle arkadaşlar. E, son arenada bu. Zaten açıldığında direkt son arena geliyor her şey. Ee, Niyet sandığı. Böyle arkadaşlar. Taç sandığı açalım bir tane. Şey hack diye çok iyi eşyalar geliyor mu? Gelmiyor. Onlar şans. Ha, bir tane de şey açalım. Neydi? Bundan açalım süper büyülü. Vay, tek de tek. Tek bir de bir yani. Bir de bir madenci. Full. İskelet balonu. Goblin fıçısı. Efsanevi. Yine efsanevi gelecek galiba. Bam. Aa, Mega Şövalye. Bunu yükseltiriz. Maksimum falan yaparız da. Zaten hesap şey efsanevi gelecek galiba. Ah, gelmedi. Videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra yandaki tiki de açarsanız en son en ilk attığım şeyi siz görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.